Böylece daha önce hiçbir mirkatın gitmediği yerlere doğru yola çıktım. Geçmişi arkamda bıraktım. Ha, ve asla geriye bakmadım. <laughs> Anne, anneciğim. <laughs> Ben ne yapıyorum? Ne tarafa gitmeliyim?
Bu senin ne aradığına bağlı.
Aa, işte bu harika. Bilmiş maymun tam vaktinde ortaya çıkıyor.
Evet, ne derler bilirsin. Öğrenci hazır olduğunda öğretmen onu bulur.
Yeter artık. Bir daha şans kurabiyesi yemek yok. Hey, sen de nereden çıktın?
<laughs> Oh, asıl önemli soru senin nereye gittin?
Aa, e, harika bir yere bayım. Orada, orada. Birkaç dakika önce söylediğim şarkıyı duymadın değil mi?
O mutluluğa erişemedim.
Özetle çok güzel bir yerde yaşamak istiyorum. Saklanmak veya korkmak zorunda kalmayacağım bir yerde.
Oo, <laughs> tasasız bir hayat. Hakuna Matata'yı arıyorsun.
Halkalı matara mı?
Hakuna Matata. Korku yok demek.
Mükemmel. Acaba elindeki çomakla yerini çizebilir misin? Ah hey!
Bulmak için gördüklerinin ötesine bakmalısın.
Bunun anlamı nedir söylesene.
Anlamı gördüklerinin ötesine bak.
Gördüklerimin ötesi. <laughs> Bula bula felsefe yapan bir maymun buldum. Gördüklerimin ötesi. Hmm. Gördüklerimin ötesi. Gördüklerimin ötesi. Bu müzikle doğru düşünmek çok zor. Gördüklerimin ötesi. Ha, bir dakika. Anlamaya başladım. Ya çok fazla salyangoz yedim ya da hayal görmeye başlıyorum. Büyük sivri kayaya gidiyorum. Tamam mı? O garip maymun da neydi? Neyse. Hayalimdeki yuva geliyorum.